Faydalı olacaklarını zannetmiyorum. Yani Türkiye'de genel olarak şu anda hiçbir partinin kendi işlerinde dahi demokrasi yok.
Tayyip Bey'i tercih edeceğime Davutoğlu'nu tercih ederim.
Vermem kardeşim. Niye vereyim ya? Niye vereyim? Ne yapayım?
Bu duruma gelme de payı var Suriye meselesinden dolayı.
Ahmet Davutoğlu'nun daha henüz daha güçlü olduğunu.
Mesela onunla Deva Partisi'nin birleşmesi durumunda kesinlikle veririm.
Vallahi AKP, MHP hariç herkese oy veririz.
Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum yine aynı şekilde yani.
Vallahi veririm ona.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi ve Ahmet Davutoğlu'na oy verir misiniz?
Vermeyi düşünmüyorum. Aslında Türkiye'de hiçbir parti de beğenmiyorum şu an. Çünkü kendi işlerinde demokrasi olmadığı için faydalı olacaklarını zannetmiyorum. Yani Türkiye'de genel olarak şu anda hiçbir partinin kendi işlerinde dahi demokrasi yok çünkü. Yani hiçbiri birbirinden şey değil yani böyle farklı değil. Yani öyle görüyorum. Görüşleri sağ olur, sol olur olabilir yani ama yok zihniyet değil mi? Yani kendi işlerinde ilk önce bir şey olacak, bir demokrasi olacak. Kendi işlerinde ilk önce bir birbirleriyle barışık olacaklar. Sonra insanlarla barışık olur. Sonra yurttaşlarla barışık olurlar.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz?
Düşünürüz. Vallahi ne bileyim, Konyalı olması.
Ya, Ahmet Davutoğlu'nun daha henüz daha güçlü olduğunu düşünmüyorum.
Yani siz oy vermeyi düşünür müsünüz?
Hayır. Onun güçlü olması lazım. Daha Ahmet Davutoğlu çok sevdiğimiz bir insan. Kişilikli bir insan ama daha henüz yeterli bir altyapıya sahip değil. Mesela ülkeyi yönetecek altyapısı var mı yok mu daha onu bilmiyoruz.
Başbakanlık yaptı.
Tamam bak onun altyapısı şu anda AK Parti. Ben AK Parti'deki o altyapı gitse derim ki düşünürüm yani. Hani Davutoğlu'nun kişiliğine, karakterine, insanlığına, Konya'ya bakış açısına, profesörlüğüne bir şey dediğim yok. Ama altyapısı çok güçlü değil.
Daha. Ondan dolayı oy vermem.
Evet. Ha güçlendiğine inandığım gün tabii ki kimse bizim babamızın oğlu değil.
Kardeş vallahi bilmiyorum ama durum ne gösterir onu da bilmiyorum. Ama benim Mansur Yavaş aday olursa ben Mansur Yavaş'a veririm. Heh, bak ben MHP'liyim ama versem Mansur Yavaş'a veririm.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi ve Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz?
Asla vermem. Asla veremem.
Vallahi veririm ona.
Oy veririm diyorum.
Veririm. Ben sendikalı bir iş yerinde çalışıyorum. Gerçekten bizimki bile çok zor olduğu halde garibanların işi zıllam kötü. Geçim derdi çok büyük. Günü birlikte zam gelmeye başladı iyicene. Vatandaş iyicene sıkıntıda.
Değişmesi mi gerekiyor?
Mutlaka. Bence öyle.
Peki Davutoğlu düzeltebilir mi bu durumu?
Valla denemeden bilemezsin.
Vallahi aslında ikilem içindeyim. Davutoğlu'na vermiyor. Öncelikle var ya, Konyalıyım. Tayyip Bey'i tercih edeceğime Davutoğlu'nu tercih ederim.
Daha iyi mi yönetir sizce?
Evet. Evet. Daha iyi yöneteceğine inancım var.
Peki sizce değişmesi gerekiyor mu?
Bu televizyon mu? Mutlaka. 3 defa Tayyip Bey'e oy verdim. Keşke ellerim yok olaydı.
Vermem.
Neden abi?
Vermem. Ben kendime göre bir siyasal tercihim var. Yani insanların beyni var, düşünün. Benim tercihime ve şeyime uymuyor, vermiyorum. Anlaşıldı? Gayet net. Mevcut iktidar gitsin. Tayyip Bey gitsin, 20 senedir yeter artık, bıktırdı. Bakın bir örnek vereyim size. Ben emekli devlet memuruyum. 2006 yılında emekli oldum. Emekli maaşımla 20 tane çeyrek altın alıyordum. Çeyrek altın 42 lira. Şimdi 5 tane etmiyor.
Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy verir misin?
Vermem kardeşim. Niye vereyim ya? Niye vereyim? Ne yaptı? 30 senedir görevde. Süleyman Demirel'in bürokratıydı. Demirel'in bürokratıydı. Tayyip'in bürokratıydı. Dışişleri Bakanlığı yaptı. Başbakanlık yaptı. Niye vereyim? Ne yaptı? He?
Faydası olmadı mı?
Olmadı. Suriyelilerden şikayetçi vatandaş. Suriyeliler o tıkadı buraya.
Gelecek Partisi Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsün?
Hayır.
Neden abi?
AK Parti'ye vereceğiz. Benim görüşüm öyle.
Memnunsunuz.
Yani sıkıntılar var ama genel olarak inanıyoruz, güveniyoruz. Onun için ben vereceğim.
Bu duruma gelme de payı var Suriye meselesinden dolayı. Hayali bir dış politika izledi. Cezasını şu anda çekiyoruz.
Ama o dönemde hükümet politikası değil miydi?
Hükümet hükümet. O hükümetin başındaydı. Yetkili oldu. Yönlendirdi bana göre.
Cumhurbaşkanı niye müsaade etti?
İkisi de ona güveniyordu. O da aynı düşünceden hayali ürünler, bir hayale sahipti yani. Gerçek dünyayla ilgisi olmayan, biz yaparız ederiz. Dünyadaki emperyal güçlerden habersiz onların neler yapabileceğini sanki bilmiyormuş gibi bir hayali şeye girdi.
Şimdi Davutoğlu da dedi ki Cumhurbaşkanı'nın onayı ve Bakanlar Kurulu'nun kararıyla yaptık dedi bu işi.
Olsun, tamamen yanlış. Ama bunların ikisi yönlendirdi. Bakanlar Kurulu'nun kararı olsun. Bunu bir hükümetin, bir okumuş yazmış adamın görmesi lazımdı. Emperyalist güçlerin orayı böleceğini, parçalayacağını, oraya işte PYD'yi oturtacağını, oradan çıkmasını imkansız hale geleceğini görmesi gerekiyordu.
Peki sizce bir hükümet değişimi gerek mi?
Bana göre gerekli.
Seçim olsa Gelecek Partisi ve Ahmet Davutoğlu'na oy verir misiniz?
Hayır.
Neden?
Sevmiyorum adamı. Başbakan yapamadı. Cumhurbaşkanlığını yapamaz.
Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz?
Düşünüyorum.
Neden abi?
İyi bir olacak, onun için düşünüyorum.
Yani ülkeyi iyi yönetebilir mi sizce?
İyi yönetir.
Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünüyor musunuz? Yani şu anda tam karar vermedim ama yani AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Yani olabilir. Ama şu anda daha böyle güçlü bir oluşum. Mesela onunla Deva Partisi'nin birleşmesi durumunda kesinlikle verirdim.
Sizce bir hükümet değişikliği gerekli mi?
%100 gerekiyor. Çünkü bu millete zulmediyor artık hükümet. Resmen zulüm ediyor yani. AK Parti'den birileri varsa eğer emmi dayı çavuş ahbap ilişkisiyle yürüyor. Adaletin olmadığı yerde, hukukun olmadığı yerde, ahlakın olmadığı bir ülkede hükümetin durması ne kadar mantıklı?
Bilmiyorum, kararsızım. Şu anda kararsız. Bilmiyorum, ileride gösterecek.
Peki sizce bir hükümet değişimi gerekli mi?
Şu anda değil.
Mevcut hükümetten memnunsunuz.
Yani.
Ahmet Davutoğlu'na düşünmem abi.
Neden abicim?
Ahmet Davutoğlu hocamızı canı gönülden sevdik. Verdin mi verdik. Yani 7 Haziran'da ondan sonraki kazandığı seçimlerde verdik mi verdik. Ama bizim Konya'nın bir geleneği vardır. Siz de bunu takdir edersiniz. Biz gelenekçi bir adamız. Şimdi 20 yıldır ben Ecevit döneminde hatırlıyorum. O zaman ben burada çalışıyordum 2000'li yıllarda. O krizleri de gördüm yani. Ondan sonra eğer Tayyip Erdoğan gelmeseydi bizim halimiz nice olurdu ya. Yani onu bir kurtarıcı olarak görmüyorum ama kötünün iyisi olarak görüyorum. Ben AK Partici değilim, ben MHP'ciyim. Koyu MHP'ciyim ben. Ama Tayyip Erdoğan'dan başka hiçbir partiye oy atmışlığım yok. Atmadım çünkü atmayı da düşünmüyorum. Ahmet Davutoğlu'na oy verme gibi bir düşüncemiz yok.
Vallahi AKP, MHP hariç herkese oy veririm.
Yani buna Davutoğlu Gelecek Partisi de girer mi?
Ben İyi Partiliyim yani. Ülkücüydüm. İyi Partiliyim ben.
Sizce hükümet değişmeli mi?
Muhakkak.
Bir seçimde değişir mi?
%60 değişmesi lazım.
Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum yine aynı şekilde yani.
Sizce hükümet değişmeli mi?
Şu anda değişmemeli. Yani değişmemesinin sebebi bir idareyi yani oturtturabilecek bir sistem yok yani şu anda. Davutoğlu'nda olsun, Erbakan'da olsun, yani CHP'de olsun böyle bir şey göremiyorum yani ben onlarda.
Vallahi zannetmiyorum ya.
Neden abi?
Abi bilmiyorum. Uzun o.
Peki sizce hükümet değişmeli mi?
Hükümet değişecek. %100. O %100 değişecek hükümet.
Değişmesi gerekiyor mu?
Şart. Ekonomiyi görüyor musun? Dış siyaseti görüyor musun? Milli eğitim görüyor musun? Anladın mı? Bunlar var. Ekonomi yok. Dış siyaset yok. Rüşvetçiler büyük elçi oluyor.
Peki nasıl düzelir abi sizce?
Abi iktidar geldi mi yerine bakarlar. Etrafını almışlar Erdoğan'ın. Eski FETÖ'cüler var. Onlar etrafını komple sarmışlar.
Aynen onun gibi yapıyor. İşte paralel devlet oluyorlar diyor. TÜGEV var. Çıkamıyor. Etrafını sarmışlar.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür mü?
Evet.
Aslında Ahmet Davutoğlu diye düşünüyordum. Sonradan baktım o da istifa etti. Şu andaki hiçbir fikrim yok.
Sizce hükümet değişmeli mi?
Mutlaka değişmeli.
Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermem abi.
Neden?
Ha, Başbakanlık hiçbir şey yapmadı. Yapamadı daha doğrusu. Yaptırmadılar. Onun için vermem.
Peki sizce hükümet değişmeli mi?
Hükümet değişmeli abicim.
Peki bir seçimde değişir mi?
Büyük ihtimal.
Değişmesini istiyor musunuz?
İstiyorum.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz?
Hayır.
Neden düşünmezsiniz?
Abi çünkü nasıl icraatlar yapacağımı bilmiyorum. Şu anda araştırdığım birisi sen değil.
Siz?
Ben de düşünmem.
Peki bir seçim olmasını ister misiniz ve hükümetin değişmesini?
Evet isterim.
Değişmesi gerekiyor mu?
Evet kesinlikle.
Peki bir seçimde değişir mi?
Umarım bir seçimde değişir.
Sizce hükümet değişmeli mi?
Kesinlikle evet.
Peki bir seçimde değişir mi sizce?
Çok zor.
Değişmez mi?
Çok zor.
Hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Neden abla?
Oy vere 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 bıktık artık. Hani ne oldu verdiğimiz oylardan ne oldu? Allah üstümüzden, Tayyip altımızdan sıka sıka bizi limon gibi ezdiler. Yeter artık.
Peki nasıl değişecek abla?
Nasıl değişecek? Vallahi hiçbir fikrimiz yok ki. Bu halk değiştirecek. Bu halk da değiştirmezse hiçbir şey olmaz.
Yani değişir mi? Peki sizce hükümet değişmedi mi?
Ben şimdi gideceğim bir kişiye adres soracağım. Hiçbir tane doğru düzen bir tane Türk vatandaşı yok. Alo, ya Suriyeli geliyor ya Afganlı geliyor. Bir tane vatandaşa doğru düzen bir şey soramıyorsun. Sen olsan ne yaparsın?
Peki abla sizce hükümet değişmeli mi?
Tabii ki değişmeli. Hem de sonuna kadar. Yeter artık.
Peki bir seçimde değişir mi?
Aynı pilavı yer durur mu insan her zaman? Bir değişik yiyelim artık.
Vallahi güzel kardeşim, ben 90 yaşındayım. Bugüne kadar oy verdiklerim hep beni mahcup etti. Onun için şahsen vatandaş görevimi yerine getirmek bir yerde amme hizmetidir, vatandaş hizmetidir ama istikrarlı bir ekonomi, istikrarlı bir politika olmayınca yani oyuma zarar edeceğini de bilsem kullanmayı düşünmüyorum.
Ahmet Davutoğlu güvenilir bir siyasetçi. Bu seçim öncesi sunacağı vaatlere bağlı bir şey. Yani ben direkt bir partiyi tutmuyorum. Öncesinde kim ne söylüyor ona bakıyorum, ona göre oy veriyorum. O da şu anda hani o döneme bağlı bir şey. Ahmet Bey'e oy verip <laughs> vermemem.
Yani vermeyi düşünebilirsiniz.
Yani güzel bir şey sunarsa gerçekten güvenilir ve gerçekçi, o zaman veririm. Neden vermeyeyim?
Hayır.
Neden?
Herhangi bir nedeni var mı?
İyi Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Önceden düşünüyordum ama çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Öyle olunca da yani daha ileriyi gören bir partiye vermeyi isterim. Ya CHP ya İyi Parti.
Zayıf derken nasıl bir zayıflık?
Yani ne bileyim, oy oranı çok yüksek değil. %1'lerde falan kalıyor. Öyle olunca oyumun boşa gideceğini düşünüyorum. Ama büyük bir ihtimalle CHP'yi destekleyeceğim.
Yok, düşünmem.
Neden düşünmezsiniz?
Bilmiyorum, ben at görüşlüyüm, öyle diyeyim. Şöyle görüyorum yani. Kafamı kaldırmıyorum.
Hangisini görüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ondan başkası olmaz mı?
<laughs> Olmaz maalesef.
Hayır, vermem.
Neden vermezsiniz?
Çünkü bu ülkedeki insanlar sadece başın değişecekle siyasetin değişebileceğini düşünüyorlar ama sonuç başta değil yani. O kafa yapısının değişmesinde. Kafa yapısının değişmesi lazım sadece.
Nasıl bir kafa yapısı?
Yani düz bir kafa yapısından çıkmamız lazım. Farklı şeylere yönelmemiz lazım.
Sizin tercihiniz hangisi olurdu?
Benim tercihim hiçbirisi.
Bir seçim olsa Gelecek Partisi ve Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsünüz diyor.
Kurban ederim, uğraşma.
Vermez misiniz?
Kurban ederim.
Vermem.
Neden vermezsiniz?
Şimdi nasıl vereyim ki? AK Parti'de ayrılmayacaktı. Yani doğru bir karar vermedi. AK Parti'de mücadele edecekti. Bilmiyorum yani, olumlu bakmadım. Davutoğlu dürüst bir adamdı. İyi bir siyasetçi. Fakat oy vermem.
Anladım. Ayrılmasından dolayı mı?
Ayrılmasından dolayı. Çünkü daha önce röportajında ben hayatım boyunca AK Parti'den ayrılmayacağım, AK Parti'nin neferiyim dedi. Bizzat kulaklarımızla işittik. Siyaset, dürüst bir siyasetçidir. İyi bir insan, iyi bir bürokrat. Fakat olumlu bulmuyorum. AK Parti'de mücadele edecekti. Yani Tayyip Erdoğan'a karşı AK Parti'de mücadele edecekti. Başbakan olarak hani sesledi ya, dedi ki sen başbakanlığı yap ama formalite olarak işte o zaman çıkıp basın toplantısı yapacaktı, masaya vuracaktı. Ben senin kararını kabul etmiyorum.
Diyecekti.
İyi bir puan alırdı. Ondan dolayı kızgınım. Yoksa Davutoğlu tüm siyasetçilerden daha olumlu, dürüst, iyi bir bürokrat.
Yani tavrını zamanında koymadığı için mi?
Kanun zamanında koymadı.
Anladım.
O zaman koyacaktı. O sesledi ya, şimdi formalite başbakan olacaksın. O zaman tavrını koyacaktı. Yoksa yani ondan dolayı çok kızgınım Davutoğlu'na.
Sonradan bilen.
Vermem.
Neden?
Bilmiyorum, ben ANAP'lıyım. Şey,
AK Parti.
AK Partiliyim.
Erdoğancısınız yani.
Erdoğancıyım.
Ondan başkası olmaz mı?
Olmaz.
Vallahi şimdi şöyle yani geçmişimizi <laughs> düzelttiler, sıra geleceğimize geldi yani. Onlar yani daha önce zaten iktidar başbakanlık yaptılar ama bir şey çıkmadı. Şu anda halk yenilik istiyor. Ortalık iyi değil. Piyasa bitik. Asgari ücretli üç çocuklar nasıl yaşıyor? Yani gerçekten şey, bunlar hep kendilerini zengin ettiler. Vallahi halk yenilik istiyor artık yani. Yeni birisini istiyor yani.
Şimdi o bulunduğu, önceki bulunduğu ortama ihanet yaptı. Bundan sonra da yapabilir.
Yani ayrılmasından dolayı mı?
Evet, evet. Yani hiç olmazsa çekilecekti kenara, hiçbir şeye karışmayacaktı. Ya da
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Refah Partisi'nden ayrıldı.
ama onun hedefi vardı. Onun hedefi vardı. Bu aynı tamam şeyin alternatifi olabilsin Tayyip Bey'in, Cumhurbaşkanı'nın alternatifi olsun tamam. Ben her zaman Cumhurbaşkanı olacak diye bir kaydı yok ki. Her zaman onun peşinde gideceğiz diye bir kaydı yok. Ondan daha iyisi olsun, gidelim arkasından.
Fırsat vermediler diyor.
Hayır canım, sen de yani olacak şey önceden belli olur.
Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'na oy vermeyi düşünür müsün?
Hayır.
Neden abi?
Düşünmüyoruz.
Bir sebebi var.
Sebebi şöyle söyleyeyim, düşünmem yani kendime oy verecek olsam.
Vermem.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum. Çok veresim gelmiyor ona.
Şey var mı herhangi bir sebebi?
Hayır, herhangi bir sebebim de yok ama
Oy tercihiniz ne olurdu?
bilmiyorum.
Bundan önceki seçimlerde Davutoğlu Erdoğan'ın şeyindeyken burada hayatında bir konuşma yaptı. 65 yaşını doldurarak herkese emeklilik. Hani biz çocuğa sormaya avuç açıyoruz. Yok şimdi bize. Ya, hanım emekli olmasa acız. Hanımın ekmeğini yiyoruz yani.
Hiç düşünmem.
Neden abi?
FETÖ'cü olduğu için. Yayınla bunu. Suriye İç Savaşı'nı çıkaran Ahmet Davutoğlu. Yayınla bunu, tamam.
Tek başına mı yaptı?
Evet. FETÖ'nün emriyle kendi yaptı. Ben biliyorum. İç savaş, o gitti Suriye'ye. İç savaşı Esad'la görüştü. Ondan sonra onun dediklerini kabul etmeyince iç savaş başladı.
O zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı.
Olabilir, bak ne diyorum. Zaten ondan görevden aldı ya. Şimdi bazı gerçekler saklanıyor.